Söyleyin. Şu anda bulunduğumuz yeri bir tam söyleyin.
Kangal Köpeği Eğitim, Üretim, Araştırma, Islah Merkezi'ndeyiz.
İl Özel İdare'nin e, bağlı e, çiftlikteyiz.
Evet, İl Özel İdare'ye bağlı.
Peki burada e, şu anda yanımızda duran bir kangal var. Bu değerli bir ırk anladığım kadarıyla.
Evet.
Görüntüsü öyle değil mi?
Çok değerli bir ırk.
Bu çok evet.
Çok değerli bir ırk. Irktan da ziyade çok değerli bir can. Köpeklerin e, belki de on iki nesil sonrasına bakıyoruz. Damızlık köpeklerimiz şu anda. E, dünyada e, elimizde bulunması gereken, e, kimseye kaptırmamamız gereken bir cevher var şu anda elimizde.
E, elinize emeğinize sağlık. E, burada çipler dediniz. O çipler neydi?
Evet, e, Türkiye'de e, ilk defa yapılan uygulamalardan biri. Sanayi Bakanımız e, geldiğinde yapmıştık. E, küçük bir yavrumuza yapmıştık. E, bu çipi e, hayvanın deri altına enjekte ediyoruz. İki skapulasının arasından e, on beş haneli rakamları var. Hayvanın kimliği. E, ve çip okuyucuyla e, nerede olursa olsun buraya ait olduğu, bize ait olduğu özünü asla kaybetmiyor. İster çalınsın, ister yurt dışına götürülsün. Bu hayvan e, çip okuyucu tutulduğu takdirde bize ait. Bu kadar.
E, peki bu çipleri bütün hayvanlara mı yapıyorsunuz burada? Nasıl yani e, yoksa belli olanlara mı yapıyorsunuz? Hepsi mi geçerli?
Ee, yani şöyle, ilk etapta e, bir deneme sürecindeyiz.
İçin geçerli bu.
İlk yapılacak olan, yani Türkiye'de ilk yapılan uygulamalardan biri.
Hı?
E, doğacak yavrularımıza, damızlık yavrularımıza çip takıp takip edeceğiz.
Anladığım kadarıyla böyle bir uygulama başka bir yerde yok. İlk kez burada mı uygulanıyor?
E, böyle bir projenin içerisinde ilk defa uygulandı.
Anladım. Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Gezengözler Doğa Koruma, Dağcılık ve Spor Kulübü olarak bu hafta farklı bir etkinliğe imza atıyoruz. Ee, Meraküm Tepesi'ne doğru yaptığımız faaliyette şu anda İl Özel İdare'ye bağlı Kangal Eğitim ve Bakım Merkezi'ndeyiz. Şimdi çok farklı bir ortamla karşılaştık tabii burada. Burası fevkalade güzel, çok güzel yapılmış, dizayn edilmiş. Buradaki tüm arkadaşlara da emeklerine sağlık, teşekkür ediyorum. Bugün yürüyüşçü, dağcı arkadaşlarımızla birlikte buraya ziyaret yaptık. Buradan da tekrar döneceğiz.
E, farklı bir faaliyetin içerisindeyiz. Ama e, bunlarla karşılaşmamız, yani kangal köpekleriyle karşılaşmamız, Sivas'ımıza özgü olan kangal köpekleriyle burada e, bir yakınlık kurmamız çok güzel oldu. Ayrıca bu çip mevzusu çok enteresan. Çiple ilgili konuyu da yeni duyuyorum. Ben ilk kez duyuyorum. Ee, yani kangal e, nesli, kangal ırkının devamıyla ilgili yapılmış olan e, anladığım kadarıyla e, bu takip e, programının içerisinde olan bu çip e, konusu gerçekten güzel. Herkesin emeğine sağlık. Kim yaptıysa çok teşekkür ediyoruz. Kim düşündüyse. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki yürüyüşümüzü Gezengözler Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'yle birlikte e, Sivas'ın Meraküm Tepesi dediğimiz yere Kangal Köpekleri Eğitim ve e, Araştırma Merkezi'ne yapıyoruz. E, çok güzel bir faaliyet yaptık. Arkadaşlar burada bizi çok güzel ilgi, ilgilendiler. E, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Fevkalade bir tesis olmuş. Bu tesisin yapılmasında başta Sayın Valimize olmak üzere emeğe geçen tüm e, arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sivas için bir değer olmuş. Teşekkür ederim.
Evet, Gezengözler olarak bugün e, yaptığım Kangal Köpeği Üretim, Eğitim ve Satış Merkezi'nde e, insanların gezmesi için alanlar, e, kafeterya, e, gezi parkı e, mevcut. E, burada hem üretim yapılıyor hem de satış yapılıyor. E, tüm Sivas halkının da rahatlıkla buraya gelebilmesi mümkün. E, herkes rahatlıkla, gönül rahatlığıyla gelebilir. Burada kangalları inceleyebilir. Buradaki arkadaşlarla görüşerek kangallarla ilgili bilgiler alabilir. Ee, evet, şu anda Gezengözler Doğa Koruma Dağcılık Spor Kulübü olarak e, Meraküm Tepesi'nde tıraç ve diğer e, vericilerin bulunduğu, tıracın ve diğer vericilerin bulunduğu bölgeye geldik. E, az önce de e, İl Özel İdaresi'ne ait Kangal e, Üretim ve Bakım Merkezi'ni gezmiştik. Şimdi de e, buraya geldik. Burası Sivas'a çok hakim bir bölge. E, tüm Sivas'ı görüyor. E, rüzgarlı da bir bölge. E, normalde de soğuk oluyor. E, zamanında biz burada şu ağaçları dikmiştik. Bunların da bu ağaçları dikmiştik. Bu ağaçların da e, tuttuğunu ve e, yeşerdiğini görmek, büyüdüğünü görmek bizleri aynı zamanda mutlu etti. Epeydir buraya çıkmamıştık. Şimdi bir kontrol gibi de olmuş oldu bu yürüyüşümüz. E, tüm katılımcı arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Evet, Gezengözler olarak farklı yerleri görme anlamında bugün de Meraküm Tepesi'nde hiç görmediğimiz bir yere geldik. Buradan dağın içerisinden böyle bir göze var. Su akıyor, fevkalade güzel. Burası e, geldiğimiz bölge e, Düzsüzdere e, olarak köylüler tarafından muhtemelen e, isimlendirilmiş. E, hoş bir yer. Yani burada insan tahmin etmez yani böylesi bir yer olduğunu. Bu gözeden biz de e, su içiyoruz, su içeceğiz daha doğrusu, nasipleneceğiz en kısa sürede. Tabii burası enteresan bir yer. Gördüğünüz gibi köylüler muhtemelen buraya geliyorlar. Burayı bilenler var. Ee, böyle koltuk bile getirmişler. Hoş bir ortam. Bugünkü faaliyetimizi de burada e, yapıyoruz. E, buradan da e, Hamidiye Parkı'na doğru yürüyüşümüze devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Gezengözler Doğa Koruma, Dağcılık ve Spor Kulübü olarak bu haftaki faaliyetimizi Hamidiye Kültür Bahçesi'nden başlayarak Meraküm bölgesinde bulunan Kangal köpeği e, üretme ve satış e, merkezine e, giderek tamamladık, yaptık. E, çok güzel bir faaliyet oldu. Uzun bir faaliyet oldu. Yaklaşık yirmi iki kilometrelik bir e, yürüyüş gerçekleştirdik. Oldukça uzun oldu. Yorulduk ama değdi. Çok güzel yerler gördük. Çok farklı bölgelerden geçerek faaliyetimizi tamamladık. Şu anda da Hamidiye Kültür Parkı'ndayız. Burayı henüz açılmamış ama birçok bina tamamlanmış, birçok yer bina bitmek üzere. Yakında açılacağını düşünüyoruz. Fevkalade güzel bir çalışma yap- yapılmış. Sivas Valiliğini kutluyorum. Gerçekten çok emek harcanmış, çok güzel yapılmış. Buradaki çalışmayı çok beğendik. Gezengözler olarak. Sivas'ımızın tanıtımında, Sivas kültüründe, Sivas'la ilgili e, güzelliklerin içerisine yeni bir yer katıldığı için Sivas Valiliğimize de çok teşekkür ediyorum. E, Gezengözler olarak katılım yapan tüm arkadaşlara da ayrıca e, teşekkürlerimi sunuyorum. E, sağ olun.
Evet arkadaşlar, bugünkü faaliyetimizi Sivas-Ankara yolu üzerinde bulunan Hamidiye Kültür Parkı'ndan sabah saat, saat sekiz buçuk sularında başlayıp Yukarıda bulunan e, Kangal köpeği eğitme ve e, satış merkezine kadar yaptık. E, sonrasında Çelebiler e, köyü istikametinden dönüşümüz oldu. Yaklaşık olarak yirmi iki kilometrelik bir yürüyüş yaptık. E, bir iki kilometrede e, park içerisinde e, yürüyüşümüz oldu. Şu an burada çok güzel e, tarihi eserleri günümüze ulaştırmışlar şu anda. yirmi iki ayrı proje, on bir tane de tescil yapıldığını e, buranın sorumlu arkadaşımızdan öğrendik. E, Sivas açısından e, Sivas'a değer katacak bir proje olmuş. Emeği geçen e, başta Sayın Valimiz olmak üzere e, tüm emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Yürüyüşe katılan arkadaşların da ayaklarına sağlık. Sağ olun, var olun.